Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün soloda Malphite oynuyoruz arkadaşlar. Acayip tank bir şey yapacağız. Felaket tank olacağız. Hemen ee, ürünlerden, takımlardan bahsedelim arkadaşlar. Şimdi karşımızda Nasus var arkadaşlar. Ee, hayaletli bir Nasus var. Ee, rakip ormanda Briar var. Mid'de Fizz var. A D C Varus destekte de Amumu var arkadaşlar. Bizim ormanımızda Xin Zhao var. Bir türlü salmadı yani bana. Pick salsaydı Nasus'a göre bir çar çekerdim ama önce ben aldığım için Malphite alayım dedim arkadaşlar. Ee, midimizde Zed var. A D C'miz Samira, destekte de Yuumi var arkadaşlar. Takımlar bu şekilde. Ürünlerden bahsedelim. Klasik önerilerden girdik. Hortlağın pençesi, kalkan darbesi, kondisyon, aşırı büyüme, mana akışı yüzüğü, yücelik, saldırı hızı, can can dedik arkadaşlar. Ürünlerimiz de bu şekilde. Bakalım Nasus'a karşı güzel bir üstünlük kurabilecek miyiz? Şimdiden keyifli seyirler diliyorum hepinize. bir otuzda totem atacağız. Koridorumuza geçeceğiz arkadaşlar. Ee, şimdi bir otuz oldu. Totemi attım. Ufaktan koridora geçiyorum. Ben koridora geçerken sizler de şimdiden videoya like atıp kanala abone olup destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden destek olan herkese, sağ olun, eksik olmayın. Şimdi hacı bu biraz bizi uğraştıracak. Nasus'u görseydim önceden çok daha güzel bir pick alabilirdim yani ama maalesef Xin Zhao'muz pick vermediği için arkadaşlar. Şimdi böyle bir zor matchup diyeyim. Bana göre zor. Belki sizin için gayet iyi olabilir. Nasus da iki seviye olmuş. Gayet güzel. Adam bol bol stack kasacak abi. Adamı durduracak hiçbir şeyim yok yani. Adam stack de stack diyecek. Başka bir şey demeyecek yani. Canını azaltsak gene fullleyecek. Her türlü biz zararda olacağız yani. Oğlum ben şey olmadım lan. üç seviye olmadım. Adam bayağı dövdü la bizi. Adam bir de can çalması var yani. Pasiften can çalıyor bir kere. Bu adam bizim için çok sıkıntı ya.
Ya bırak sen ne anlarsın bu işten ya. Tamam sal hacı. Hem sıçrası gitti hem hayaleti gitti hacı. Gayet güzel oldu. Şimdi. Şimdi hacı şuradan güzelce ne farmımızı almaya devam edelim. Aa, o farmı kaçırmasaydım iyiydi. Ulan ne minyon blok yiyorsun ya. Böyle bir
Bir rakip katledildi.
saçmalık yok ya.
İki de iki. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bunları kaçırmam kötü oldu. Burayı da ittirmemiz lazım.
Bir rakip katledildi.
Ulan ben diyorum niye benim kulağıma ses gelmiyor? Kule de hemen bize vurmaya niyetli be aga. Vursak da bir şey olmuyor ki aga buna. Buna vursak da bir şey olmuyor. Adam canını fulluyor. Ulan ne bayılttı bizi be. E biz tanklaştıkça biz seni paketleyeceğiz ya.
Takımından biri katledildi.
Belli bir süre sonra.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Ulan W'su bitiriyor bizi ya.
Rakip ikiledi.
Gayet güzel. <clears throat> Hemen bir base atalım diyeceğim de aga. O büyük farmı aldırmasak çok güzel olur aslında ya.
Rakip durdurulamıyor.
Gene yedik hasarımızı. Neyse base atalım aga. İtem alıp gelelim hızlıca. Adam efsane stack kasmış ya.
Bunu çektim baba. Bunu çektim. Bunu çektim. Şöyle ufaktan hemen şuraya bir teleport atalım. Buna su paketlememiz lazım ya. Kanka base mi atıyorsun? Nereye gidiyorsun? Base atıyorsan base'ini bir bozayım ya. Gene mi base atıyorsun? Ulan ne güzel ittirdik be. Gayet güzel acı. Burada da teleport var.
Buraya kadar.
Oğlum hemen kaçtın ya. Adam da hemen çıktı be aga. Biz bununla böyle sabaha kadar vuruşacağız aga, belli yani.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Bizimkiler G G oluyorlar. Bizimkiler paketleniyor aga. Dur la dur, ne diyorsun? Adam bizi paketledi be hacı. Sıçrası yok bunun da. Ee, adam canı fullledi aga, böyle bir şey yok ya.
Takımından biri katledildi.
Şimdi rahat rahat stack'ini kasacak aga.
Bir rakip katledildi. İkide iki.
Aman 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 neler yedik öyle. Bir sıçra Q yapacak şimdi bize de. Tamam base atalım aga. Adam çıkıyor. Şimdi bu adamı nasıl durduracağız aga? Şunu alalım bir. Bir de pot çekelim aga. Bu adamı durduramazsın ki aga.
Takımından biri
Adam yani yanlış çar aldık ya Nasus'a karşı.
Takımından biri katledildi.
Bizimkiler G G.
Bir rakip katledildi.
Kanka sana şöyle bir girişsem nasıl olur diyeceğim de yok. Gene mi geldi lan senin ultin? Oğlum adamın ultisi boyuna geliyor be hacı.
Buraya kadar. Bir rakip katledildi.
Gene fullledi canını.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Ya sonunda ya. Ulan ne nasusmuş hacı ya.
Bir rakibi katlettin.
Vallahi kanser etti bizi de. Vallahi kanser etti bizi ya. Şu plate'i sökelim alalım bari. Sökebildiğimiz kadar. Gidelim bir de alamete totemi saldık mı hacı? Tamamdır artık da. Şöyle.
Bir rakibi katledildi.
Gayet güzel hacı. Ben oradan çıkarım. Daha beni kimse tutamaz orada. Madem kesiyorsun geldim kanka.
Bir rakip katledildi.
Gayet güzel. Oy, Fizz geldi. Fizz bizi paket etti.
İkide iki.
Hacı iki kill'imiz var. iki asistimiz var. Gayet iyi durumdayız. Nasus şimdi gelecek ama sana Zinza.
Takımından biri katledildi.
Biraz erken attın ultiyi. Bir tık erken attın.
Buraya kadar. Rakip ikiledi.
Ultim var ama bota gitsen bir şey olmaz.
Takımından biri katledildi.
Şeyi görebilir miyim acaba? Neydi onun ismi? Briar'ı görebilir miyim hacı?
Kulen yerle bir oldu.
Kanka sen Lan. Ya hacı. O biliyordum var ya Briar'ın geleceğini, adım kadar biliyordum ya. Daha sal la bizi. Hala geliyor mu yani? Gel hacı gel. Ben hazırım aga, gelin.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Ultim olursa güzel iş yaparız da. Aferin oğlum. Gir ejdere, bitsin bu iş. Adam bizi kesti bitirdi ya vallahi billahi. Briar iyi oynadı hacı. Beklemiyordum bu kadar da. Şu an bir tek Zinzai durumda da Zinzai'yi da ben şu an şey yapmadım aga ya. Benim o adamı gözüm tutmadı yani. Piki bir salsaydı çok güzel oynardık Zinzai'yle bu oyunu. Nasıl son vuruş olmadı ona ya?
Kulen yerle bir oldu. Bir rakip katledildi.
Elemanlar elemeti almışlar aga. Kanka kaçarım ben ama değil mi senden yani? Oğlum elemanlar sıçramışlar hala her şey. Vallahi benim lan beni keseceğiniz diye oyun gidiyor ya. Adam üçlü kuvveti bitirmiş lan. Ne haldeydik ne duruma geldik ya. <clears throat> Bunda alamet var ya.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Oğlum yirmi saniyede var ultime ya.
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Babacım. Adam her yere yetişiyor ya vallahi billahi. Bir de ruh gömleği alayım hacı. Acayip tank olacağız ya. beş kere ölmüşüz gerçi. Fazla ölmüşüz de daha bu saatten sonra ölmemeye gayret edeceğiz yani.
Bekleme süresine ihtiyacımız var sadece. Başka bir şey değil.
Ezip geçiyor.
Tamam aga, bunu dümdüz ettik. Bunu dümdüz ettik aga. Nasus yok. Amumu yok. İki tane tankları yok. Şu müzik çok fena ya.
Takımından biri katledildi.
Ulan kill aldık sonunda ha.
Bir rakibi katlettin.
Vallahi billahi kill aldık ha. Şimdi Merkür'ü alalım abi. Merkür'ün ayakkabısını bir alalım. Gayet güzel. İttirmeye devam edelim. Briar'la Nasus da midden ittiriyor. Biz de buradan ittirelim aga. Bunlar çıkıyorlar şimdi. Biz de çıkalım acı buradan. Bize gelecekler. Bir base atalım hemen hızlıca. Merkür'ü bitirelim. Ondan sonra bekleme süresi almak istiyorum ama ne alabilirim ki bekleme süresi? Buzdoğan eldiveni alabiliriz hacı. on beş yetenek hızı diyor.
Destan yazdı.
Daha oyun bitti ya. Daha bir şey kalmadı piyasada.
İkide iki. Takımından biri katledildi.
Oyun bitti la, bensiz bitti oyun. Harbi diyorum, bensiz bitti oyun.
Bir rakip katledildi.
Tamam bitti hacı, bitti daha.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Bir rakip katledildi. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Arkadaşlar ufaktan videonun sonuna doğru geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.